Coin Finansı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle düşük bütçeyle kripto para piyasasında nasıl para kazanabiliriz bunları konuşacağız. Bu videoyu çekmemizin sebebi aramızda öğrenci kardeşlerimiz, ev hanımı ablalarımız veya ay sonunu zor getiren birçok insan mevcut. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizlere ufak bütçeleriyle nasıl para kazanılır bunları anlatmaya çalışacağım. iki bin on yılında bir bitcoin bir dolardan daha düşüktü. O dönemlerde A B D'de bir vatandaş iki pizzaya tam on bin bitcoin ödedi ve bu uzun süre haberlerde konu oldu. Belki de popülaritesinin altyapısını bu şekilde gerçekleşen haberlerin bile çorbada katkısı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yani iki yüz dolar adam iki bin on bir yılında iki yüz bitcoin alsa bile şu anda emekliliğini ilan etmişti. Bu anlattıklarımı nereye bağlayacak olduğumu sorarsanız kripto para piyasası başlangıçtan günümüze rakamsal olarak büyük değişiklik gösterse de bu fırsatların hiçbir zaman bitmediğini, her zaman potansiyeli yüksek coinlerin var olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim düşük bütçeyle, örneğin on yirmi bin T L paranız mevcut, yaklaşık bin beş yüz iki bin dolar, bu parayı nasıl hızlıca yükseltiriz onlardan bahsedelim. İlk olarak kesinlikle bol bol sıfırı var diye buradan on sent yapsa işte beş yüz bin dolar param olur kafasıyla düşünürseniz kesinlikle kumar oynamış olursunuz. Örneğin Dogecoin, Elon Musk sayesinde şu anda yirmi iki sentte fakat yetmiş sentlere kadar çıktı bu coin arkadaşlar. Geldiği yerlerde bol bol sıfırları mevcuttu. Fakat bu durum diğer bol sıfırlı coinler için geçerli değil. Piyasada çok fazla scam proje var. Bu tamamen şans odaklı, projesinin temellerinin çok sağlam olmasından veyahut proje takımının reklam marketinginin güçlü olmasından kaynaklıdır arkadaşlar. Bazı borsalarda özellikle bu tarz coinler var. Lütfen projesini araştırmadan başında çok sıfır olduğu için yatırım yapayım düşüncesine girmeyin. Çünkü o borsalarda yüzlerce o şekilde bol sıfırlı coin scam proje olduğu için, yani dolandırıcı proje çok fazla delist edildi. Bizzat geçmişte şahit oldum arkadaşlar. Gate nokta i o borsasında delist edilen coinleri araştırabilirsiniz. Piyasada hala boğasını yaşamamış fakat projesi çok sağlam olan coinler mevcut. Bu coinlerin araştırmasını biz her zaman yapıyoruz ama yine de kendi araştırmalarınızı mutlaka yapmalısınız. Kendi üzerimden örnek vereyim. bin beş yüz dolar param olduğunu varsayarsak bu parayı büyütmek istiyorum. Bitcoin, Ethereum, B N B, Solana gibi fiyatlanmalarını yaşamış, diplerin dibinden nerelere gelmiş coinlere asla yatırmam. Çünkü elimdeki bütçe küçük, risk almam gerekiyor. Daha çok fiyatlanmasını hala yaşamamış, projesi de günümüz teknolojisine ayak uyduruyorsa kesinlikle bu tarz dört beş kaliteli altcoin araştırması yapıp o coinlere yatırımımı gerçekleştirirdim. Aralarından bir tanesi Mega Boğa'da yüz x yapsa her coin'e üç yüz dolar attığınızı varsayarsak otuz bin dolar para yapar. Kısa zamanda bunun örneğini yakın bir abimin üzerinden vereyim sizlere.
Yaklaşık üç yüz dolarlık projesine güvenip satın aldığı Bloktopia coin'i şu anda altmış yetmiş bin civarında paraya yükseldi. Yani şunu her zaman sizlere söyleyebilirim, bu piyasada hem fırsatlar bitmez hem de on katı yüz katı kadar yapabilecek potansiyelli coinler her zaman olacaktır. Düşük bütçeli yatırım ile en fazla kar yapabileceğiniz diğer yöntem ise Launchpad platformları ön satıştır arkadaşlar. Merkeziyetsiz belli başlı borsaların kendi coinlerini elinde bulundurmanız şartıyla sizlere borsaları üzerinden çıkacak gem projelerinde bin katı kadar bile kazanma şansınız mevcuttur. Örneğin diğer başlıkta anlattığım Bloktopia coin'i ön satışta alabilmeniz için elinizde C-Fund olması gerekiyordu. Mesela elinde beş yüz adet C-Fund bulunduran yatırımcı otuz dolarlık ön satıştan alabilirken on bin adet C-Fund coin bulunduran yatırımcı iki yüz üç yüz dolarlık alabiliyor bu sistemde arkadaşlar. Ön satış platformları mutlaka kendi coinlerinin şartını koyuyor. Ön satış platformlarının CoinMarketCap'te burada kategoriler kısmından yirmi dokuzuncu sırada Launchpad yazısını tıklayarak görebilirsiniz. Buradaki projelerin hepsi ön satış platformudur arkadaşlar. Bu ön satış platformları mutlaka kendi coinlerinin şartını koyuyorlar. Çünkü ön satıştan yararlanmak isteyen yatırımcılar platform coin'ini asla satmaz. Hatta daha fazla ön satış coin'i alabilmek adına elindeki miktarı her zaman arttırmayı tercih eder. Ön satıştan aldığınız her coin dibin dibindedir. En kötü projeye sahip coinler bile ön satışın verdiği market hızlılığından kaynaklı üç dört katı kadar en kötü fırsat vermektedir. Sonraki videolarımızda sizlere bu ön satış coinleri nasıl bulunur bunu da anlatacağım. Bir de ön satış yapılabilen merkeziyetli borsa olarak da CoinList mevcut. Fakat herhangi bir şart olmadan herkesin katılım sağlayabileceği bir sistem kurdukları için ön satıştan coin çıkardıklarında buradaki web sitelerine girmek, almak bile işkence. En son Casper Coin çıktığında bu listeye girmiştim. Arkasında Ethereum'un kurucu ortaklarından biri olduğu için ön satış sıralamasında beni yetmiş üç bininci sıraya attı. Yakın arkadaşımı da yüz yirmi dokuz bininci sıraya attı. otuz bininci sıraya gelmeden ön satışta çıkan coin arzını bitirdiler. Alamadık. O yüzden ön satışlardan coin yakalamak gerçekten bulunmaz bir kaftan. Kripto para piyasasında düşük bütçe ile en fazla kazanç sağlayabileceğiniz son yönteme geçmeden önce sizlere bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Yusuf hocamız dün itibariyle çekilişini başlattı. Öncelikle gelin bu gönderiyi bir okuyalım. Yusuf hocamızın hesabını takip eden, bu tweet'i retweet eden üç kişiye iki iPhone on üç Pro Max artı bir MacBook Pro hediye ediyor. Yapmanız gerekenler çok basit. Bitget Turkey ve Coin Finansı bizim resmi sayfamızı takip etmek, bu kadar arkadaşlar. Kazananları üç gün içinde açıklayacak. Mutlaka bu çekilişe katılın ve bu çekiliş buradaki şartları yerine getirse bile YouTube kanalımıza abone olmayanlara verilmeyecek arkadaşlar. Canlı yayında şeffaf bir şekilde çekiliş yapılacak. Bundan yana asla şüpheniz olmasın.
En çok kim hak ediyorsa umarım ona çıkar. Ve sadece bu çekilişle kalmayacak, ilerleyen günlerde daha büyük çekilişler yapacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Tekrardan bahsedeyim, yapmanız gerekenler çok basit. Yusuf hocamızın kendi hesabını takip etmek, buradaki iki hesabı takip etmeniz ve bu gönderiye retweet ve fav atmanız yeterlidir. Düşük bütçeli yatırım ile en fazla kar yapabileceğiniz son yöntem ise marjin işlem kaldıraç. Fakat kar yapayım derken elinizde olan bütçenizi de yok edebilirsiniz. Çünkü marjin işlemlerde coin longladığınız veya shortladığınız pozisyondan likit olma ihtimaliniz de söz konusu. Market yapıcıların görevi spot işlem yapan yatırımcılara bulaşamıyor. Peki ne yapıyorlar dersek, marjin işlemdeki yatırımcıları patlatmaya çalışıyorlar. Özellikle on x ve üzeri marjin işlem açan yatırımcının momentumun yakalamadığı veya teknik analiz bilgisi olmadan yapması sonrası likit olacağının garantisini verebilirim. O yüzden sizlere tavsiye etmesem de marjin işlemlerden büyük kazanç sağlayan yatırımcılar da mevcuttur. Örneğin adam yüz doları ile on x Ethereum işlem açtığında yüz doları bin dolar olarak işlem görüyor. Bunun karşılığında ise borsalar uyarıyor. Fakat long işlemi, yani yükseleceği düşündüğü işlemlerde belli bir seviyeye düşersen elinde bulunan yüz dolarını komple alırız ve seni likit ederiz veya tam tersi yüz dolarlık on x short açtığında Ethereum'a bin dolarlık Ethereum'un belli bir yükselişinden sonra seni likit ederiz, yani elinde olan yüz doları da alırız demektedirler. Bundan dolayı riski en yüksek fakat kazanç sağlamada en yüksek olan marjin yöntemi teknik analiz bilgisi, market takip bilgisi bilmeyen birinin yapması büyük zararlara uğratabilir. Bu videomuzda sizlere düşük bütçeyle kripto para piyasasında nasıl para kazanabiliriz bunları detaylı bir şekilde anlattım. Umarım anlattığım kısımlar gayet açıklayıcıdır. Videoyu kapamadan önce Telegram kanalımızı, sizlere gösterdiğim Instagram kanalımızı ve Twitter adresimizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Küresel ve kripto piyasasında anlık haberler çıkabiliyor. Sizleri bu ilettiğim sosyal medya mecralarından hızlıca bilgilendiriyoruz. Videomuzu beğenmeyi, video hakkında görüşlerinizi yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.